Herkese merhaba. Bugün ilk defa video bir kahvaltıyla, bir elma ile, bir fıstık ezmesiyle, bir hurma ile başlamıyor. Çünkü son birkaç gündür bir beslenmem değişti. Yani beslenmem değil daha doğrusu. Böyle tamamen vücudumu dinliyorum ve sabah kalktığımda aslında yine aç kalkıyorum ama canım yemek yemek istiyor. Hani böyle bayağı bildiğin çorbadır, işte karnabahar yemeğidir, efendime söyleyeyim böyle kıymalı bir şeylerdir. Ve tabii ki sabah 5'te yemek istemiyor canım bunu. Biraz karışık yani. Hem aç kalkıyorum, hem istiyorum ama hem o saatte istemiyorum e, derken biraz daha geç saatlerde kahvaltı etmeye başladım. Daha doğrusu yemek yemeye başladım. Bugün de günüme önce koşuyla başladım. Yaklaşık bir yarım saat falan koştum. Ondan sonra hava güzel olduğu için ve çok fazla dışarıda çıkmadığımız için, hatta neredeyse hiç dışarı çıkmadığımız için bir 40 dakikada yürüyüş yaptım. Ondan sonra eve geldim, biraz işlerim vardı. Biraz kuru kayısı ve kuru yemiş yedim. Şimdi yemek yiyeceğim ve çok heyecanlıyım çünkü yeni bir şey deneyeceğim. Şundan aldım, şu almadım daha doğrusu. Ee, annemin evinden aşırdım açıkçası. E, ee, Bende yoktu çünkü. Bununla kabakları şöyle spiral şekilde keseceğim. Ve çok güzel bir kıymalı sosum var. Kıymalı dediğim tavuk kıyma. Bolognese sos gibi bir şey yapmaya çalıştım. Tarifini paylaşırım. Evet, kabak spagetti ve ondan yemeyi düşünüyorum. Ama şuna da açıklık getirmek istiyorum. Hani makarna makarnadır ve kabak kabaktır yani. Bu böyle birbirinin yerini tutan şeyler değil. Amacım böyle düşük karbonhidrat alayım falan o değil. Sadece sebze yemek istiyorum ve sebzeleri farklı şekilde yemeyi seviyorum. Olmasını beklemiyordum da direkt. Genelde böyle aletler için alırsın ve on, hani çalışmaz ya. larımızı alıp e, öğretmen dizisini izleyeceğiz. Bu arada öğretmen dizisinde <laughs> bir tane tombul bir çocuk var ve böyle her daim aç yani böyle çok kötü olaylar yaşanıyor ve gene böyle çıkıp ben açım falan diyor. Kendimi bayağı bir özdeş özdeşleştiriyorum onunla <laughs> ruhen oyun. Göstereceğiz o cidden? <laughs> Görürsün. Ama cidden böyle hani herkesin derdi başka bir çocuk diyor ki ben açım diyor ve haklı yani sonuçta iki gündür falan yemek yemiyorlar. Aç olabilir yani. Herkesin problemi var diye tok olmayacaksın ve işten kapanmayacak yani. O yüzden e, seni anlıyorum küçük tombul çocuk. Kötü şeyler yaşıyorsun diye, acıkmayacaksın diye bir şey yok ve bunu söylemek ayıp değil. Evet. Benim dev makaramı göstermek istiyorum. Dev makarna tabağı. Utku Tuncer'e yakışır dev tabak. 250 gram mıydı bu? Biraz ekledim ben sonra o üstüne yine. <gülüyor> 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 Niye bilmiyorsun? Çok tam 250 gram. Ama gerçekten de... fazla Burası değil ya. Yani. Biraz daha buldum. <laughs> e anca mı? Şimdi sırada yine ev hanımlığı yapmak var. Bu evde kalma olayını bayağı sevdim galiba ben yani hiç fena bir şey değil evde kalmak. Evle ilgilenmeyi çok seviyorum. Temizlik yapmaktan bayağı bir keyif alıyorum. Yemek yapmaktan zaten hep çok keyif alıyordum. O yüzden şimdilik mutluyum yani keyfim yerinde. bir karın antrenmanımı yaptım çünkü üzerim bayağı bir soğan kokuyor ve duşa gireceğim. Ve duşa gireceksem neden ufak bir hareket daha yapmayayım ki dedim ve gerçekten çok kısa sürdü yani böyle bir 7-8 dakika sürüyor toplamda hani her an herkes yapabilir bence. O yüzden bir şans verin derim. Tekrar sayılarını her zaman gibi azaltabilirsiniz, set sayısını azaltabilirsiniz, arttırabilirsiniz, 5 set de yapabilirsiniz mesela ama bana bugünlük 3 set yetti. Şimdi de duşa gireceğim. Ondan sonra muhtemelen bir şeyler atıştıracağım yine çünkü acıktım. Bir sonraki öğünümde görüşürüz o zaman. Videonun hep şu ortamda geçtiğini farkındayım ama hayatımın çoğunluğu gerçekten bu şekilde yani mutfakta çok fazla vakit geçiriyorum. Hem yemek pişirirken hem yemek yerken buralardayım yani hep. O yüzden e, video sürekli buralarda geçiyor. Bir çay saati yapacağım. En sevdiğim saatlerden bir tanesi çay saati. Ne yiyeceğimi bilmiyorum. Muhtemelen yumurta yiyeceğim çünkü sabah yumurta yemedim ve yumurtayı çok seviyorum ve yumurtasız gün geçirmeyi sevmiyorum. Bu sırada tekrar söylemek istediğim bir şey var. Herhangi bir yumurta paylaşımında yaklaşık 20 kişi falan yumurta sarılarına ne yaptığımı hep soruyor şöyle şu şunun gibi bir kutuda böyle iki gün falan biriktiriyorum iki veya üç gün ondan sonra bunları ayrıca pişirip sokaktaki kedilere koyuyorum yapmam gereken bir açıklama daha var ee, hindüfmeye bağımlıyım. yani bunu söylüyorum bunu saklamayacağım ee, açtığım zaman paketi bitirmeden duramıyorum evet öyle hindüfme bağımlılığım var benim <laughs> de los la Dev tabak. Gerçekten dev oldu bu tabak ya. Ne yiyeceğime karar veremeyince genelde <laughs> böyle dev karışık tabaklarım oluyor. Şimdi enfes bir insanı antrenman yaparken izleyip güzel tabağımı yiyeceğim. <laughs> Şimdi tekrardan mutfaktayım. Akşam ne yiyeceğim konusunda hiçbir fikrim yok. Ama şöyle bir buzdolabından bitirmek istediklerimi çıkarttım. Böyle bir küçük zavallı tatlı patates var. Kinoa. Şöyle bir morlağından var. Taze soğan. Ha, bunun hepsini yemem diye düşünüyorum ama biraz roka var. Çünkü iki demet roka alıp ikisini de yemedim henüz ve yaklaşık böyle dört gün falan oldu. Soğan balığı yiyebilirim. O yüzden bilmiyorum. Ufak bir planlama yapacağım şimdi. Bu elimdekilerin hepsini önce bir tabağa koyayım. Ondan sonra biraz daha düşüneceğim. Bir şeyler eklemek isteyebilirim. dev salatan hazır. Ee, şimdi güzel bir filmimiz var. Kara komik ne? Kara komik 1, değil mi o? Kara komik filmler. Aynen. Birincisi, ikincisini Birincisi, ikincisi, ikincisini sinemada izlemiştik. Evet, şimdi onu izleyeceğiz. Çok heyecanlıyım. Ee, yemeğim için de çok heyecanlıyım. Film için de çok heyecanlıyım. Bu minik bayan için de çok heyecanlıyım. <laughs> Açlık hala var yüz doymadım. O yüzden şöyle bir şey göstereceğim. Şu böyle muzlarımı dilimliyorum, dilimleyip buzluğa atıyorum ve çok enfes oluyor. Şöylele. Çok güzel. Hmm. Dişlerim dondu. videonun kahramanı Mojo bebek oldu sanırım. O yüzden kapanış onunla yapıyorum. Ben gelemem mi? Gelebilirsin. Bunu böyle alıyorsun, bir pozisyonu koyuyorsun, böyle kalıyor sonra hep. Aslında bir de Marla kızım. Adı şu an ortada. Bak nasıl kaçtı ya. Yani. O da bir donuk tarzında ama onun daha farklı tarzı. Evet. O... Marla kızımız biraz daha böyle kendine göstermeyi sevmez. Bu kızın kulakları çok uzun. Bir de bu kızın biftekleri vardır böyle. Bu biftek dudakları var. Evet. Bir de diğer kızımızın da gagası çok uzun. Diğer kısmımızın gagası uzun. Bir gün onu da bir çekelim. çekebilirsek yani. Bunu bak böyle bırakırsın dudağını kalır böyle. Düzeltmez. <laughs> Noja bebek. Söylemek istediğim bir şey var mı? Biz günümüzü kapatıyoruz. Saat şu an 8.45 falan. Uyku saatimiz çoktan geçti. Evet bugün çılgınız. 8.45. <laughs> Öyle yani. Gene çok güzel bir gündü. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Daha ne kadar gün böyle evlerimizdeyiz bilmiyoruz ama e, her günü hareketli geçirmek için, verimli geçirmek için çabalıyoruz. Ve bence güzel de geçiyor. Evet. Ben taze soğan yedim. Şu an pis kokuyor olabilirim. Özür dilerim. Afiyet olsun. <laughs> Şunu sormak istiyorum ki görmek istediğiniz içerik nedir mesela? Ne tarz videolar mı istersiniz? Soru cevap videosu ister misiniz? Marla'nın uzun gagası. <laughs> Chekir biliyorsak. Evet, o yüzden yorumlarınızı yazabilirsiniz. Her türlü öneriye ve fikre açığım. Biz gidiyoruz o zaman. Uyuyacağız şimdi. Evet, herkese iyi geceler. Herkese iyi geceler ve tekrar teşekkür ederim izlediğiniz için ve görüşürüz. Bay bay. Hadi left, git. Hadi çık. Çık. Çık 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 çık! <laughs> İnat ettim Marley çekeceğim. Çünkü kameradan kaçıyor çok fena. Ama kaçamaz. Onun çünkü nerede saklandığını <laughs> çok iyi biliyorum. Baskına gidiyoruz. <laughs> Baskına gidiyoruz. Evet. Marla bayan. Nereye kaçacaksın? <gülüyor> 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 ya sana! <Şaka> Gerçi <abi. gülüyor> evet, gerçekten kameradan kaçıyor. Bakın şaka değil. <laughs> Göstermek istiyoruz. Bakın bu da bizim Marla kızımız. Bu kızın gagası çok uzundur. Evet. Bakın şöyle bir bakarsınız. Yandan profil Şöyle bakın. Ee, Marla normalde aslında böyle değil ama kendini acındırmayı çok sever. O yüzden bunun Batı. bu şeylerine aldanmayın. Teşekkürler. Uzun gaga. Bana utanıyor. Şakası yok. Alışırsın kızım. Annen de utanıyordu. Bay bay. Bay bay. Sağ